Yıldız futbolcudan Okan Buruk'a telefon, bir şans daha ver. İtalyan futbol yıldızı Nicolo Zaniolo'nun, Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk ile bir telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Genç yıldızın, "Buruk'u, tercihlerimde hata yaptım. Artık Galatasaray için savaşmak istiyorum," dediği öğrenildi. Yıldız futbolcu Nicolo Zaniolo ve Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk bir telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Gittiği takımlarda aradığını bulamadı. Galatasaray'ın geride kalan sezonun ilk yarısında Atalanta'ya, ikinci yarısında da Fiorentina'ya satın alma opsiyonuyla kiraladığı Nicolo Zaniolo ile ilgili flash bir gelişme yaşandı. Fiorentina'nın opsiyonunu kullanmadığı İtalyan yıldızın Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk'la bir telefon konuşması yaptığı öğrenildi. Tercihlerimde hata yaptım. Zaniolo'nun görüşmede oldukça net ifadeler kullandığı öğrenildi. Genç yıldız, tercihlerimde hata yaptım. Artık Galatasaray için savaşmak istiyorum, dedi. Galatasaray ile 2027 yılına kadar kontratı bulunan yıldız ismin yeni sezonda Galatasaray'ın kadrosunda olup olmayacağı Okan Buruk'un vereceği karar göre netlik kazanacak.